Bir bakalım kolektifimizde neler var neler yok.
Masaya yoğurt gibi şöyle koyacağım mı?
Öncelikle şunu söyleyeceğim. Öncelikle şunu söyleyeceğim.
Çeşit olsun diye diyorum.
Ee, bir haber aldınız mı? Bir şey duydunuz mu?
Turşu gibi bir şeyler var mı?
Ani şok edici bir haber. yedi gün içerisinde duyacaksınız duymadıysanız. Bu haber ne?
Tamam.
Düşmanlarınızın, hayatınızdaki kişilerin ani bir sıkıntısı, birbirleriyle olan problemi, birbirleriyle olan sıkıntıları dışında bunlar zaten var ama bir hastalığa çare bulunmaz derler ya, gider doktora, yani çözemiyoruz.
Suları güzel şöyle güzelce şekilde. Tamam, çatalları verin.
Bunun ne olduğunu bilemiyoruz. Ani bir ameliyat olabilir, bir trafik kazası olabilir. Şok şekilde bir şeyler duyacaksınız. Hatta öyle bir durumda ki size yılanlık etmeye çalışırken yanlarında sevdiği iki kişinin zarar gördüğünü, çünkü siz bir ah etmiş olabilirsiniz, bir kötü enerji mi yolladınız, ne yaptınız, bir şey mi yaptıysanız bu kişi mezarın içinde gibi hissedecek kendini. Öyle böyle değil. Yani kapkara bir şey içinde hissedecek. Siz ne demek istediğimi anladınız. Öyle bir şey ki bu, hani derler ya bana Allah'ım biri bir şey mi yaptı diyerek kendini kötü hissedecek bunlar. Ama öyle bir durum geliyor ki, öyle bir durum geliyor ki içinden çıkılmaz haller var ya, içinden çıkılmaz haller, içinden çıkılmaz durumlar, içinden çıkılmaz, yani söylediği şeylerde içinden çıkılmaz bir hal almış. Ama şunu da görüyorum. Parayla alakalı bir durumu var bunun. Ee, o biriktirdiği ya da işte sizin hakkınıza girdiği olabilir ya da çevresinin hakkına girdiği olabilir. Bu parayla alakalı hastanesine, çoluğuna, çocuğuna, birine, yani birine gidiyor ama öyle böyle gitmiyor. Çünkü iftira atmayacaktı. Attığı iftiraların bedelini ödemeye hazır mı bu düşmanlarınız? İnşallah hazırsınızdır. Çünkü e, şey gibi olacak aynı. Bunlar zamanında insanlara yaslanmışlar. Kendilerini iyi gibi göstermişler. Hani diyorum ya, şu lafı hep söylüyorum ya, benim lafım olsun <laughs> bu biraz da. Ağaca yaslanma kurur, insana yaslanma ölür. Yani e, kendisinin de böyle e, yaslandığı kişiler varken onlar bir bertaraf olmuş. Ama kendisi ailesiyle sınanacak. Çevresindekiler dahil tek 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 telef oluyor. Yani ama sizin yaptığınız, bilmiyorum, kötü bir enerji mi yolladınız ya da bir ah mı ettiniz, bir şey mi olmuş? Of, öyle böyle değil. Yani acı haberlerini, kederlerini siz bile ay bu kadar mı ya? Ay neler olmuş daha diyerek dinleyeceksiniz. Çünkü e, size zamanında o kadar sıkıntılar yaratmışlar ki, size zamanında o kadar üzüntüler yaratmışlar ki berbat duruma geçiyorlar.
Sizse maddi olarak şu iki aydır birazcık fazla mı harcama yaptınız? Aynı yarınlar yokmuşçasına harcamalar mı yaptınız? Biraz uzun yola mı gittiniz? Dualar, dilekler. Yani her şeyin böyle karmaşık olduğu, güzel oldu ama birazcık da böyle bir dönem. Kurt bakışınıza biraz böyle kalbiniz kırılmış olabilir, biraz gönlünüz kırılmış olabilir. Çünkü söz ağızla verilir diyorsunuz, değil mi? Söz ağızdan çıkar. O yüzden onlara karşı da bir tepkiniz var. Onunla aranıza bir mesafe koymuşsunuz. Ama inanılmaz vücudunuzda böyle bazen kaşıntı gibi şeyler, bazen uyku problemleri, bazen yorgunluklar. Neden biliyor musun? Çok stres, sıkıntı, anksiyete gibi böyle mesela sürekli saçınızı kaşırsınız, sürekli saçınızı çekersiniz. Böyle şeyler de yaşasanız siz artık e, tünelin sonundaki o ışık görünmüş. Artık sizin için hayırsız olan insanlar hayatınızdan çıkmış. Artık sizin hayatınızda o gümüş kapılar bitiyor. Allah size öyle bir kapı açıyor ki bunu hem kurt bakışlı olarak söylüyorum, hem maddi olarak söylüyorum, hem genel gidenlere teşekkür edeceksiniz bazı şeyler için. Bunu sadece e, sevgili olarak da değil, genel olarak da söylüyorum. Kapanan kapılar yerine altın kapıların açılacağı bir döngüye hazır mıyız? <laughs> Zaten zaten gözyaşlarınız sel oldu, aktı, çok üzüldünüz, çok ağladınız, çok yoruldunuz ama artık Allah'ım feraha çıktım. Üstümdeki tüm sıkıntılar bitti. Ben artık hayatımdaki en büyük zaferi yaşıyorum deyip dileğinizin ard arda gerçekleşeceği dönemlere de hazır mısınız?